Herkese merhaba. Ee, böyle kısa kısa videolarla anlatmak istiyorum bundan sonra. Hani rinoplasti nedir? Çünkü e, hastalara yardımcı olması açısından hastaların çok kafası karışıyorlar. Çok ciddi bir bilgi karışıklığı, hani bilgi kirliliği demeyeyim, negatif bir cümle kurmak istemiyorum ama bilgi karışıklığı var. Ee, hastalara ben daha iyi anlatmak istiyorum. Hani burada anlatıyorum ama en azından bir YouTube kanalımız da olsun. Orada hastalar gerekli bilgileri bizden duyabilsinler, bizim ağzımızdan duysunlar istiyorum. Şöyle, e, rinoplasti, burada her hastayla bir kere yarım saat kırk beş dakika konuşuyoruz. Çünkü hastanın ameliyatı anlaması, benim hastayı tanıyabilmem benim için çok önemli. Çünkü e, insanlar geliyorlar, bir ameliyat oluyorlar bize ve e, buradan tatmin ayrılmaları e, benim için çok önemli. O yüzden de e, bir şeyden tatmin olmanız için ilk önce o şeyi anlayabilmeniz gerekiyor. Hastanın beklentilerini anlayabilmem gerekiyor. Çünkü beklentisini bilmediğiniz insanı e, mutlu edebilmeniz zor. Ameliyatı anlatırken şöyle bir cümlem oluyor benim. Bakın diyorum, bu ameliyat yüzde yüz tahmin edilebilir bir ameliyat değil. Ee, ben böyle deyince bunu negatif bir cümle olarak tabii algılıyorlar. Herkes yüzde yüz için geliyor. Herkes yüzde yüz bir şey olsun istiyor. Ee, ama ben diyorum ki yüzde doksan tahmin edilebilir bir ameliyat bu. Ee, yüzde onunu bilmiyoruz. Nasıl bilmiyoruz? Milimetreleri bilmiyoruz biz ameliyatta. Ee, bir de şöyle bir kötü bir cümle kuruyorum. Diyorum ki bakın sokakta yüzlerce bu ameliyattan mağdur olmuş insan var. Hani bu insanlar mağdur olsun diye yapılmadı bu ameliyat. Ee, bazı değişiklikler tahmin edilemedi. Çünkü bir yara iyileşmesi var, yara iyileşme süreci var. İyi rinoplasti yapmak, iyi ameliyat yapmak o yara iyileşme sürecine dair tecrübelerinizin olmasından geçiyor. Ve e, yara iyileşmesini e, ve gelecekteki şekli tahmin edebilmekten geçiyor. E, yoksa hiçbir şey masada durduğu gibi durmuyor. O sosyal medyada masada gördüğümüz fotoğraflar, videolar açıkçası çok da e, anlamlı değil. Tabii ki bir özen, bir e, oran orantıyı, bir güzelliği gösteriyor. O kadar da anlamsız değil ama hiçbir şekilde son sonuç değil bunlar. E, ben şimdi birkaç örnek vermek istiyorum size. Özellikle videolar üzerinden. Çünkü videoları çekiyoruz, ameliyat sonunda da çekiyoruz. Sonra hastalar geliyor, üç ay sonra karşılaştırıyoruz, bir yıl sonra karşılaştırıyoruz. Ne olduğunu görmeye çalışıyoruz. Bir tane hasta görüyoruz şimdi. Şurada maskeyle bir video çekmişiz. Bakın şurada tam supratip kırılma dediğimiz yer. Orada güzel bir break point, yani bir kırılma noktası var. Bazı hastalar seviyorlar onu, bazı hastalar yapay buluyorlar. Ee, biz ameliyatın sonunda bunun artık güzel olacağına inanmış durumdayız. Getiriyoruz, bu referans tool dediğimiz aygıtı koyuyorum bunun üzerine. Bazı boşluklar var. Şurada bir boşluk var. Çünkü benim ameliyattaki iç sesim diyor ki bu burnun ön tarafı kalın, Hani bir miktarda düşer ucu. Düşer kelimesi gene negatif bir kelime ama bir miktar ucu inecek. Biz bunları biliyoruz. Hangi deride, hangi kıkırdakta ne kadar? Bu işte bizim geçmiş tecrübelerimizle ilişkili. Burada bir boşluk var, burada bir boşluk var. Hasta geliyor bir yıl sonra bize. Gerçi bu hastanın kaçıncı ayı? Beşinci ayı. Beşinci ay bu. Burada bir kırılma yok. Az önce gördüğümüz kırılma. Hani nerede? Bir daha açalım böyle yan yana koyalım bunları. Burada bakın böyle bir kırılma varken şimdi yok. Çünkü derinin o bölümü her hastada kalındır ama ne kadar kalındır? İşte bunu ameliyat öncesi ve ameliyat sırasındaki e, tecrübelerimizle ve e, gördüğümüz, öngördüğümüz şeylerle yapıyoruz. Videosunu görelim mi hastanın? Ameliyat sonunda da yapmıştık bunu. Bazı boşluklar vardı. Bakın bu boşluk kapanmış. Bu boşluk azalmış ama hala bir şey var orada. Bir boşluk var. İşte rinoplasti böyle bir ameliyat. Başka sonuç gösterelim size. Kalın derili hasta. Kalın derili hasta. Aynı şeyi bir daha burada görüyoruz. Bakın kalın derili ve ağır bir burun ucu, e, gülüş esnasında ameliyat öncesi çok sarkan bir burun. Gene baktığımız zaman orada bu sefer daha farklı, daha az önceki hastadan daha çok bir boşluk bırakmışım. Ucunda da aynı şekilde boşluğum fazla. Çünkü ben diyorum ki ben bunun masada aynı maske gibi yapmamalıyım. Çünkü geçmişte bu kusurları yaptık, hataları yaptık. Ama bu böyle öğrenilen bir şey. Şimdi bastırınca oturuyor ama serbest bırakınca bir miktar boş orası. Tamam. Hasta bir buçuk yıl sonra bize gelmiş. Sonuç bu. Yani bu sefer daha iyi oturuyor bakın. Değişmiş, bir sürü şey değişmiş. Yani buradan bunlarla ne anlatmak istiyorum ben? Ee, rinoplasti feeling operation derler. Yani bu ne anlama geliyor? Hani hisler üzerinden, tecrübeler üzerinden gerçekleşen bir şey ve milimetrenin sözü maalesef verilemiyor. Bazı burunlar daha da farklı. Bakın bu hastanın burnu ameliyattan böyle çıkmışız. Hiç de böyle çok güzel bir görüntü değil. Ameliyattan böyle çıkmışım. Bunun sebebi ne? Hastanın kemeri altta. Yani Kemer şurada değil, daha çok burada. Ve burada kemeri olan hastalar daha zor hastalar, deriyi oturtmanın daha zor olduğu hastalar ve ameliyat sonrasında burada kabarıklıkla gelir bu hasta. Eğer böyle dümdüz çıkarsam ben burada bir kabarıklıkla karşıma gelecektir. O yüzden ameliyattan böyle çıkmışım. Birazcık da projekte çıkmışım. Yani burunun öne doğru uzunluğu fazla. Ama hasta gelmiş bir yıl sonra karşımıza böyle. Bu görüntüyle aynı mı? Değil. Çünkü burun bırakmış kendini. Buraya baktığım zaman burası sarkık bir hasta. Supratipi dolgun bir hasta. Bunu böyle çıkmazsak düz gelmez. Bunların hepsi zaman içinde öğrenilen ve e, yıllar içerisinde tecrübe edilen bir şey. Çünkü ameliyatı yapıyorsunuz, o anda öğrenmiyorsunuz. Eğer iyi takip ederseniz hastanızı bir yıl sonra öğreniyorsunuz, iki yıl sonra öğreniyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. E, rinoplastinin acı tarafı bu. E, hastalar bunu bilmek durumundalar. Hiçbir şey öyle masada durduğu gibi durmuyor ve yıllar içerisinde öğreniliyor. Gene başka bir hasta. Ameliyat sonunda şöyle bir video çekmişiz. Bakın gene bir kırılma noktası var burada. Maskeye oldukça yakınız. Şurada bir boşluk var, burada bir boşluk var. Biraz daha geri alayım yine. Yani supratip break'i gene olan bir hasta. Burada tatlı bir kırılma var. Ama o tatlı kırılma ameliyat sonrası altıncı ayda çok da fazla yok. Dolmuş burası, değil mi? Çünkü hafifçe bu da kalına yakın bir deri. Maskeyle karşılaştıralım. Bakın maske gülüyor, hasta gülmüyorken burun daha kalkık. Gidiyoruz, hastayı da güldürüyoruz. Maskeye daha çok benzemeye çalışıyor. Bir ara bunları çok yapıyordum. Maskeyi güldürürken çekiyordum. Ee, hem gülüş esnasında hem stabil pozisyonda maskelerim oluyordu falan ama bunların hastaların kafasını çok karıştırdığını fark ettim. Ve e, bunlara bir son verdim. Çünkü güldürdük hastayı. Bakın aynı şekilde güldürmeniz gerekiyor. Kontrol edebilmeniz için, sonucunu kontrol edebilmeniz için. Döndürüyoruz. E benziyor. Oturmuş. Yani demem o ki rinoplasti böyle milimetrenin kontrol edilebildiği bir ameliyat değil. Bunu söylemek kötü bir anlama gelmiyor. Sonuçta güzel şeyler oluyor. Hastanın yüzü yumuşuyor, gençleşiyor ve güzelliği ortaya çıkıyor. Durum bu. Ona göre düşünmeniz gerekiyor.